Verdiğiniz paranın hakkını sonuna kadar hak eden bir akıllı saat mi arıyorsunuz? Bu video tam size göre. Bu model Huawei'in GT4 modelinin bir replikası olarak karşımıza çıkan smartwatch GT4 modeli. Replika dediğime bakmayın, gerçekten replika denilemeyecek kadar kusursuz ve başarılı bir model olmuş. Bu videoyu da sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum ve kanalımıza abone olursanız da bizleri sevindirirsiniz. Model gerçekten hani çok fazla övgüye layık bir model arkadaşlar. Normalde bir akıllı saati böyle abartı abartı övmeyi çok sevmem ancak bu model gerçekten hak ediyor övülmeyi. Çünkü bu model bir replika olarak geçmesine rağmen kusursuz çalıştığını söyleyebiliriz. Modelimiz Türkiye'de iSmart Store Instagram sayfası tarafından satışa sunulmuş durumda. Yine almış olduğum bu güvenilir satış linklerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Fiyat bilgisini satıcıya sorabilir ve oradan güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu model yuvarlak kasa sevenler için arkadaşlar alınabilecek bence en iyi model olmuş. Bunu da bu sınıfa koyabilirim gönül rahatlığıyla. Çünkü bunu söylerken en az 10 defa düşünüyoruz. En iyisi, en iyisi, en iyisi, hepsine en iyisi demek istemiyoruz. Ancak bu model bence benim kullandığım zaman gerçekten içime sine sine en iyisi budur diyebileceğim bir model oldu. Gözünüz kapalı bu modeli satın alabilirsiniz. Şimdi saatimizin teknik detaylarıyla başlamak istiyorum. Saatimizde 1.52 inç 360'a 360 piksel yoğunluğa sahip AMOLED bir ekran bulunuyor arkadaşlar. AMOLED gerçekten AMOLED oldukça kaliteli görünüyor. AMOLED hissiyatını biliyorsunuz. Siyahlar simsiyah ve diğer renkler canlı gözüküyor arkadaşlar. Bu konuda gerçekten oldukça başarılı bir ekranı olduğunu söyleyebiliriz. Bluetooth versiyonumuzda 5.2 Bluetooth versiyonumuz var. Herhangi bir bağlantı kopma sorunu yaşatmıyor bizlere. Hem iPhone'larda hem Android'lerde güvenle kullanabiliyoruz. Aynı zamanda 350 mAh'de bir bataryası bulunuyor bu saatimizin ve bu 350 mAh bataryanın performansına da videonun ilerleyen dakikalarında değineceğiz. Saatte ekstra olan özelliklerden bir tanesi de açık ekran özelliğinin bulunması ve ekrana bu şekilde elimizi kapattığımız zaman ekranın kapanabiliyor olması. Analog ve dijital olarak gördüğünüz gibi iki şekilde açık ekran özelliği bulunuyor ve oldukça da akıcı bir saat olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir kasma donma hissiyatı uyandırmıyor bizlerde. Aynı zamanda bu saatle birlikte sosyal medya bildirimlerini alabiliyorsunuz, telefon görüşmeleri yapabiliyorsunuz hoparlör ve mikrofon sayesinde. Aynı zamanda onlarca farklı uygulaması var. Birazdan menü anlatımı kısmında da bunlara giriş yapacağız. Önemli olduğu için videonun başına koymak istedim bu durumu. Arkadaşlar saati ilk aldığınızda Türkçe dili göremeyeceksiniz. İlk başta saatin uygulaması üzerinde bir güncelleme var. Bu güncellemeyi yaptıktan sonra Türkçe dil desteğine de sahip olacaksınız. Aldığınız zaman panik yapmamanız açısından bunu da videonun başına ekledim. Şimdi gelin saatin daha detaylı bir şekilde incelemesini yapalım.
Ürünü satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde gelmekte. Kutuyu açtığınız zaman saat sizi karşılıyor ilk başta. Daha sonra bu kısmı kaldırdığınız zaman burada ek kordonları ve wireless şarj aletini görebiliyoruz. Seçmiş olduğunuz renge göre arkadaşlar kutu içeriği değişiyor. Gördüğünüz gibi gri rengini seçtiğiniz zaman bir adet gri metal kordon, yeşil silikon kordon ve bir adet yeşil deri kordonla birlikte ürün geliyor. Siyah rengini seçtiğiniz zaman ise bu şekilde siyah bir metal kordon, siyah deri kordon ve siyah silikon kordonla birlikte geliyor. Bu siyah rengimizde arkadaşlar saati şöyle gösterelim. Gece mavisi tarzında oldukça güzel, tatlı bir siyah rengi bulunuyor bu saatinde. Ve son olarak bir adet kullanma kılavuzu ve wireless şarj aletiyle birlikte ürün bize eşlik ediyor kutu içeriği olarak. Fiziksel olarak saati incelediğimiz zaman arkadaşlar Huawei GT4 modelinin birebir aynısı olarak yapılmış durumda. Yan tarafta iki adet fiziksel tuşumuz bulunmakta gördüğünüz gibi. Sol tarafta da hoparlör bölümünü görüyoruz. Burada bir adet de mikrofon var telefon görüşmeleri yapabilmemiz için. Şöyle saatin üst tuşuna basılı tuttuğumuz zaman saati açabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada farklı burada numaralandırma sistemleriyle birlikte saatin bu metal kısmı işlenmiş durumda. Bu arada bu kısım metal arkadaşlar. Arka tarafta cam olarak karşımıza çıkıyor. Malzeme kalitesi olarak oldukça kaliteli bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Gördüklerim arasında en iyilerden gerçekten. Bu arada alt tuşa bastığımız zaman ürün açılıyor arkadaşlar. Ekranımız AMOLED. Oldukça güzel temalar var. Şöyle bir bakacak olursak arkadaşlar temalar gerçekten oldukça kaliteli. Ekrana basılı tuttuğumuz zaman bu tema seçenekleri arasında geçişler yapabiliyoruz. Oldukça güzel tema seçenekleri, kadran seçenekleri daha doğrusu bizleri karşılıyor. Şöyle gösterelim. Ekranımız AMOLED zaten oldukça kaliteli duruyor. Siyahlar simsiyah ve ekranımız oldukça kaliteli görünüyor. Bunu söylemek istiyorum. Şöyle kadran seçeneklerini de size tek tek göstermiş olalım. Her zevke ve renge göre değişen kadran seçeneklerimiz bulunuyor arkadaşlar. Bunlar da saatimizin ana ekranına aldığımız kadran seçenekleri, toplamda 6 adet kadranı hafızasında barındırabiliyor. Uygulama üzerinden de kendi fotoğraflarınızı koyup özelleştirebiliyorsunuz ve ekstra kadran seçenekleri de saate ekleyebiliyorsunuz. Bu üst tuşla bastığımız zaman arkadaşlar menü seçeneklerine ulaştırıyor bizi. 4 farklı menü seçeneğimiz olması lazım. Şöyle üst tuşa 2 defa basılı tuttuğunuz zaman bu menü seçenekleri arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hatta 5-6 tane menü tarzımız oldu. Oldukça menü tarzı konusunda bol bir menü seçeneği tarzı bulunduğunu söyleyebilirim ve kasma donma olmadan oldukça güzel bir hissiyat sunuyor bizlere. Gördüğünüz gibi bu üst crown tekeri de istediğimiz gibi menülerde kullanma şansına sahibiz. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman burada hızlı panel kısmına ulaşıyoruz. Burada bazı uygulamalara hızlı geçiş bölümleri var. Mesela el feneri özelliği buradan aktif hale getirilebiliyor ya da gece modunu alabiliyorsunuz. Ayarlara hızlı geçişler var. Burada güzel kısaltmalar var. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman burada bildirimler kısmına ulaşıyoruz.
Ve sola doğru çektiğimiz zaman yine bölünmüş ekran bölümüne, sağa doğru çektiğimiz zaman burada kartlar bölümü bizi karşılıyor. Bu kartlar bölümünü yine özelleştirme şansına sahibiz. İstemediğimiz kartları buradan eksiye basıp çıkarabiliriz ya da istediğimiz kartları artıya basarak buraya ekleyebiliyoruz. Oldukça güzel özellikleri bulunuyor saatimizin. Saatin koldaki duruşu bu şekilde oldukça kaliteli ve şık göründüğünü söyleyebilirim. Uyanma hareketine vermiş olduğu tepkilere bir bakacak olursak kolumuzu çevirdiğimiz anda ekran otomatik olarak uyanıyor. Uyanmadığı ya da takıldığı bir durum olmadı. Bu konuda da oldukça güzel olduğunu söyleyebiliriz saatimizin. Merak edilen batarya performansına geldiğimiz zaman ise bu saatte ortalama olarak 3,5-4 gün civarında bir batarya performansı yakaladım. Bunu arttırmak ya da azaltmak sizin elinizde, ancak iyi bir batarya performansı olduğunu söyleyebiliriz. Yani normal bir kullanıcı için ortalama 3,5-4 gün diyebiliriz bu saatin bataryasına. Arayan kişinin ismini saatinizde görmek istiyorsunuz arkadaşlar. Bu ayarı yapmanız gerekmekte. Uygulama bağlantısını yaptıktan sonra arkadaşlar telefonunuzun Bluetooth kısmına geliyorsunuz ve burada Watch yazarak ikinci bir Bluetooth kısmı bulunuyor saatle ilgili. Bu Watch kısmının içine girdiğiniz zaman arkadaşlar burada kişileri eş zamanlı yazan kısmı aktif hale getirmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi zaten bütün aramalar ve tüm kişiler aktif hale geldi. Daha sonra saatinizden rehber bölümüne gitmeniz gerekiyor. Şöyle gösterelim. Rehber bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Kişiler bölümü olarak geçiyor. Kişiler bölümüne geldik ve burada gördüğünüz gibi bir eşleştirme bölümü bulunmakta ve bastığınız zaman gördüğünüz gibi eşleştirme işlemi başladı. Bu eşleştirme işlemini yaptıktan sonra artık arayan herkesin ismi telefonunuzda, rehberinizde kaydettiğiniz gibi çıkacaktır. Bu ayarı yapmayı mutlaka unutmayın. Ayarı yaptıktan sonra arayan kişinin ismi bu şekilde gözükecek rehberinize kaydettiği gibi, ancak çok nadiren de olsa bazen bu ayarı yapmama rağmen arayan kişinin ismini değil de numarasında çıktığı oldu. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi saatimizin hoparlörü ile iPhone 14 Pro'nun hoparlörünü bir kıyaslayacağız ve aradaki farkı anlamaya çalışacağız.
Değerli müşterimiz, Troy logolu sağlam kart kredi kartı başvurunuzu Kuveyt Türk mobil uygulamamızdan gerçekleştirebilirsiniz. Troy logolu sağlam nakit ATM kart başvurularınızı ise yakın Kuveyt Türk şubemizden yapabilir ve kısa sürede kartınızı alabilirsiniz. Troy yöntemine uygun ATM ve kredi kartı başvuruları müşteri iletişim merkezi kanalından yapılmamaktadır.
Kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için 0'ı tuşlayınız.
Saatimizin hoparlörü bir akıllı saat göre oldukça iyi seviyede. Nabız ölçüm testini orijinal bir Apple Watch 8 ile yaptığım zaman arkadaşlar saatin gördüğünüz gibi oldukça yakın değerler verdiğini görüyoruz. Bu konuda da nabız ölçümü konusunda da oldukça başarılı ölçümler yaptığını söyleyebiliriz saatimizin.
Kandaki oksijen miktarı ölçüm testinde ise orijinal Apple Watch 8 97 değerini verirken saatimizde yine 97 değerini veriyor arkadaşlar. Ancak sonrasında bu değişimler kafa karıştırıyor. Kandaki oksijen miktarı ölçümü noktasında bir şüphe oluştursa da nabız ölçümü konusunda başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim menü anlatımı kısmına. Menünün en baş kısmında ev yazan bir kısım var. Bastığınız zaman arkadaşlar ana ekrana geri dönüş yapıyor. Bir özelliği yok. Tuşla yazan kısma bastığınız zaman arkadaşlar burada numarayı biliyorsanız aramalar başlatabileceğiniz çevirici bölümü var. Sık konuşulanlar kısmı, buraya sadece sık görüştüğünüz kişileri ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda bütün rehberinizi burada eşitleme işleminde yapabilirsiniz. Bunu ayarlar kısmından, telefonun Bluetooth kısmından kişileri ekleme şansına sahipsiniz. Çağrı kayıtları yazan kısımdan arkadaşlar gelen çağrılardaki son çağrıları görebiliyorsunuz. Ses asistanı yazan kısım var. Basmıyorum buraya. Bastığınız zaman Siri aktif hale getiriliyor arkadaşlar. Video duraklamasın diye şu an o kısma basmadım. Veri yazan bir kısım var. Bu kısmın aşağı doğru indiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi yakmış olduğunuz kaloriyi, kaç adım attığınızı, mesafenin kilometre bazında ne kadar gittiğinizi ve burada bazı hedefleriniz var arkadaşlar. Bu hedefleri gördüğünüz gibi burada özelleştirebiliyorsunuz. Oldukça güzel ve detaylı olduğunu söyleyebilirim. Antrenman yazan bir bölüm var. Burada görmüş olduğunuz spor modlarını saatimiz destekliyor arkadaşlar. Bu spor modlarından istediğinizi kullanıp spor kaydı oluşturabilirsiniz. Buraya da daha önce mesela böyle bir spor yapmışım. Bunu buraya kaydetmiş. Bu şekilde bu kayıtları da silebiliyorsunuz. Yeniden kayıt oluşturabiliyorsunuz. Nabız ölçümü yine saatimizde bulunmakta. Uyku takibinizi niye yapabiliyor ve burada uyku verilerinizi, son 7 günlük uyku verilerinizi size gösterebiliyor ve ortalama uykunuzu buradan hesaplayabiliyor. Böyle yetenekli bir saat. Kan oksijeni bölümü var. Kandaki oksijen miktarı ölçümünü yapabiliyor. Kan basıncı, tansiyon ölçümü bölümü. Bu bölüme inanmıyorum ben arkadaşlar. Onu sadece eklemişler buraya da, onu da göstermek istedim. Gelen bildirimleri buradan görüntüleyebiliyoruz. Hava durumu bölümü var. Hava durumunu gördüğünüz gibi son bulunduğunuz gün ve sonraki 6 gün içerisinde olan hava durumlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Müzik takip bölümü var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sesi arttırıp azaltma, ileri geri ve duraklatma olarak bu müzik takip bölümünü kullanabiliyoruz. Dahili bir hafızası yok arkadaşlar. Sadece telefon üzerindeki müzikleri kontrol edebiliyoruz. Nefes egzersizi bölümü yine burada bulunmakta. Kronometre bölümü yine menü içerisinde bulunuyor. Zamanlayıcı bölümü ve çalar saat bölümü saatimizde bulunuyor. Bu çalar saat bölümünü sadece uygulama üzerinden ekleme yapabiliyoruz bu arada. Kartvizit yazan bir bölüm var. Burada görmüş olduğunuz uygulamaların kartvizitlerini buraya ekleyebiliyorsunuz. Çok bir numarası yok bu durumun. Burada bir Pusula bölümü var arkadaşlar. Bu pusula bölümünde kalibre etmek için öncesinde bu şekilde bir saati sallamanız gerekiyor. Bu şekilde pusulayı da aktif hale getirebilirsiniz. Makbuz kodu yazan bir kısım var. Burada da ödeme sistemlerinin kodları bulunuyor. Kare kod kısmını buraya ekleyebiliyorsunuz. Takvim bölümü var. Bastığınız zaman arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde takvime de ulaşma şansına sahipsiniz. Hesap makinesi bölümü yine bu saatimizde de bulunmakta. Telefonu bul özelliği bulunuyor arkadaşlar. Kamera bölümü var. Bu kamera bölümü sadece fotoğraf çekmek için uzaktan bu saati bir uzaktan kumanda haline getiren bir özellik. Oyun bölümü var. Oyun bölümünde çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde bastığınız zaman sadece sayı sayan bir oyun tarzında bir oyun eklenmiş. Yeni oyunlar yüklenebilir bu saate. Tabii ki uygulaması üzerinden, kendi uygulaması üzerinden yüklenebilir. Dışarıdan oyun yükleme şansına sahip değiliz. Ayarlar bölümüne giriş yapalım. Menü stillerini buradan görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. 5 farklı menü stilimiz bu saatimizde bulunmakta. Parlak ekran yazan bir kısım var. Burada kadran değiştirme, parlaklığı arttırıp azaltma, parlak ekran süresini arttırıp azaltma arkadaşlar bölümleri bulunuyor. Burada yine saati kolunuzu çevirip baktıktan sonra ne kadar saniye sonra kapansın bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ekran saati yazan bir kısım var. Burada da sürekli açık ekran özelliğini aktif hale getirebiliyorsunuz. Dijital ve analog olarak saat bize bir ekran özelliği sunabiliyor. Mesela şöyle dijital saatimizin açık ekran özelliğini görelim. Bu şekilde ekranımız açık kalabiliyor ya da analog olarak bu analog kısmı da görelim. Bu arada ekranı elimizi bu şekilde kapattığımız zaman ekranda kapanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir analog sistemde bulunmakta. Onun dışında pil yazan bölüm var. Burada bir enerji tasarruf modu bulunuyor sadece. Titreşim modu var arkadaşlar. Titreşim yoğunluğunu güçlü, yumuşak ve kapalı olarak ayarlayabilirsiniz. Titreşim gücüne de 10 üzerinden puan verecek olursam 7 puan verebilirim. Buradan isterseniz sadece titreşimli, sesli ve titreşimli ya da hiçbir şekilde bir bildirim almama özelliğinde kullanabilirsiniz. Dil özelliği var. Burada görmüş olduğunuz dil seçeneklerini destekliyor saatimiz. Zaten Türkçe dilimiz bulunuyor. Burada uygulamanın bir kare kod kısmı bulunuyor. Dinamik ada özelliğini buradan aktif hale getirebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Aktif hale getirdiğiniz zaman saatin dinamik adası aktif hale geliyor. Zaman ayarı var. Buradan zamanı manuel olarak ayarlayabiliyoruz. Aşağı tuş ayarlaması arkadaşlar. Bu alt tuşa atamalar yapabiliyoruz. Buradaki uygulamalardan bir tanesine hızlı geçişler yaptırabiliyoruz. Bastığınız zaman direkt o uygulamaya gidiyor alt tuş. Parola koyma özelliği var. Saatin ana ekranına parolaları koyabiliyoruz.
Ve sistem yazan bir bölüm var. Burada da saati kapatma, yeniden başlatma ve saati sıfırlama bölümleri bulunuyor. Menü anlatımımız genel olarak bu şekildeydi. Dinamik ada kısmı da bu şekilde ortaya çıktı arkadaşlar. Saatimiz uygulama olarak Fit Cloud Pro uygulamasını kullanıyor arkadaşlar. Bu ev yazan kısımda saatin gördüğünüz gibi uyku takibi, nabız takibi gibi bölümleri kaydettiği bir bölüm bulunmakta. Bizi esas ilgilendiren kısım şu cihaz yazan kısım arkadaşlar. Burada bu iki kısım çok önemli değil. Mesaj hatırlatıcısı bölümü var arkadaşlar. Burada hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsanız bunları buradan aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bileklik alarmları denen kısımda da arkadaşlar saate alarm kurabiliyorsunuz. Oturma hatırlatıcısı ve içecek hatırlatıcıları bölümleri bulunmakta. Saat yüz yazan bir kısım var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz saat arayüzlerini saatimize yükleyebiliyorsunuz ekstra olarak. Bu en baş kısımda yer alan bölümde özelleştirilebilir saat ekranı arkadaşlar. Siyah bir saat temasına uygun bir arka fon seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında burada saat temasının, daha doğrusu yazının nerede durması gerektiğini ayarlayarak bir font özelleştirebilir tema ayarlayabiliriz. Şimdi şu uygulaması üzerinde bulunan tema seçeneklerini size tek tek göstermek istiyorum. Bu şekilde oldukça fazla tema seçeneği bulunuyor saatimizde. Bunları yükleyip keyfinize ve zevkinize göre saatinizde kullanabilirsiniz. Oldukça fazla tema seçeneği, kadran seçeneği bu saatimizde bulunmakta. Şöyle hepsini tek tek gösterelim sizlere. Bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Devam edelim. Spor itme yazan bir kısım var arkadaşlar. Burada yapmış olduğunuz spor eğer saatinizde yüklü değilse burada bulunan yüzlerce spor dalından bir tanesini ekleyip saatinizde kullanabiliyorsunuz. Oyunlar itme yazan bir kısım var arkadaşlar. Burada sadece uygulaması üzerinde bir tane oyun bulunuyor. Daha sonra belki güncelleme ile bu oyunlar yüklenebilir. Bileği kaldırmak için bu hareketin aktif hale olması gerekiyor. Gelişmiş kalp hızı ölçümünü aktif hale getirdiğiniz zaman daha doğru ölçümler verecektir saatimiz. Sürekli sağlık izleme, yani nabzınızı sürekli ölçtürmek istiyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz. Bilekliği bul bölümü var. Gördüğünüz gibi bastığınız zaman bileklik sesli ve titreşimli olarak size geri dönüşler verebiliyor. Zaman formatını ayarlayabiliyorsunuz. Burada favori kişileri ayarlayabiliyorsunuz. Buraya yükleme yaptığınız favori kişileri saatinizde görebilirsiniz. Fotoğraf çekmek için sallayın bölümü bulunmakta. Bu kısımda şöyle gösterelim. Açtığınız zaman salladığınızda gördüğünüz gibi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Böyle bir özellik de yine uygulamanın içerisinde bulunmakta. Devam edelim. Burada yine donanım versiyonunu görebiliyorsunuz ve fabrika ayarlarına geri dönüş bölümü bulunmakta. Burada ben kısmında da eğer Apple Sağlık kullanıyorsanız Apple Sağlığa burada bağlanma bölümü var ve burada günlük adım hedefi ayarlayabiliyorsunuz. Uygulama mantığımız bu şekilde. Sonuç olarak toparlayacak olursak bu saat gerçekten her özelliğiyle alınabilesi bir saat olmuş. Bu saati gönül rahatlığıyla sizlere önerebiliyorum diyerek videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yararsa beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.